Herkese merhaba, ben Doktor Bora Özel. Bugün size soru cevap videosu çekiyorum. Bana Instagram'dan sorduğunuz soruları teker teker yanıtlayacağım. O zaman hazırsanız başlayalım. Evet, ilk sorumuz güneş lekelerini çıkartmak için yapılması gerekenler, yani azaltmak için diye sorulmuş galiba soru. Ve ne yapıyoruz? Yazın özellikle şapka ve güneş gözlüğü kullanıyoruz. Ee, yine güzel bir güneş koruyucu seçiyoruz. Özellikle hiperpigmentasyon karşıtı bir güneş koruyucu seçiyoruz. P R P yap, yapabiliriz yaz dönemi boyunca bizim kliniklerimize gelip leke mezoterapileri yapabiliriz. Bunlar lekelerin azalmasını ve artmamasını sağlayacak tedbirler. Ağızdan eğrelti otu takviyesi ve glutatyon takviyesi de alabilirsiniz. Bu güneşin verdiği D N A hasarını azaltıcı ve güneş koruyucunuzun etkinliğini bir miktar arttırıcı bir özelliğe sahip olabilir. Bunu da dipnot söyleyeyim. Barış Akarsu'ya benzetiliyor musunuz? Evet, benzetiliyorum. Ee, bir de şeye, şu D J Mahmut Orhan'a benzetiyorlar. Sizce benziyor muyum? Yorumlara yazın. Tüy azaltıcı losyonlar zararlı mı? Yani evet, bu bir alternatif olabilir tüy azaltıcı losyonlar. Çok net olarak bir zararı bilimsel çalışmalarla gösterilmiş değil. Ama sürekli kullanılmasını da tavsiye etmiyorum. Diğer e, epilasyon seçeneklerinin daha iyi olduğunu düşüncesindeyim. İşlemlerinizi çok beğeniyorum ama bütçeme uygun olduğunu düşünmüyorum falan demişler. Böyle bir algı var, evet, Nişantaşı'nda bir kliniğiz ama e, çok aşırı yüksek fiyatlar yok. Öyle bir korkunuz olmasın. Instagram'a sorup e, fiyat bilgisi öğrenebilirsiniz. Genelde böyle şeyler oluyor, işte yolda karşılaştığımız danışanlar oluyor, işte takipçiler oluyor. Hocam çok gelmek istiyoruz ama Nişantaşı'ndasınız, çok pahalısınızdır diye düşünüyoruz diye. Bu bir ön yargı, öyle bir durum yok. E, mümkün olduğu kadar fiyatları uygun level'da e, tutmaya çalışıyorum. Yüz masaj aletlerinin faydası oluyor mu? Bu konu hakkında bilgilendirebilir misiniz? Aslında Kore masaj aletlerinin işte vücut ve yüz e, incelediğim bir video var. Yani yaklaşık bir ya da iki yıl önce incelemiştim bunu. O videoya bir göz atabilirsiniz. Orada yani faydalı. Kore'de de gittiğimde çok gördüm. Bir zararı yok. Tıpkı yüze masaj yapmak gibi yüzün kan akımını arttırarak e, kolajen artmasını sağlıyorlar. E, bütçeniz varsa yapabilirsiniz, kullanabilirsiniz. E, benim incelediklerimde de hani benim önerdiklerim demek oluyor. L E D maskeleri de soruyorsunuz. Burada sormamışsınız ama onlar da faydalı. Yani bütçeniz varsa kullanabilirsiniz ama olmazsa olmaz değiller. Biyotin kullanımının cilde ve saça etkisi ve yan etkileri hakkında bilgilendirme yapabilir misiniz?
E, biyotin e, saç e, kıl foliküllerini besleyen, onların e, bu m, durgunluk döneminin aktif döneme e, dönüşmesini sağlayan bir B vitamini türevi. E, ciltte de yine kolajen üretimini arttıran e, bir miktar cildin parlamasını sağlayan bir içerik. Dolayısıyla faydalı. Yüzüm aşırı terliyor ve güneş kremin terle beraber akıyor. Bunu önleyecek bir ürün var mı? Maalesef ki yok. Buna <laughs> evet demek çok isterdim. Evet, yüz terleyenlerde maalesef güneş koruyucuda o S P F'nin kapatıcı etkisi ne yazık ki akıyor yani. Bunu ben de çoğu zaman gözlemliyorum. Bu tür durumlarda tere dayanıklı güneş koruyucuları kullanabilirsiniz. Bunlar bir miktar daha akmama özelliğine sahip maddeler koyuyorlar. Böyle bir çözüm bakabilirsiniz. Yani tere dayanıklı ve suya dayanıklı güneş koruyucuları tercih edebilirsiniz. Karınca yumurtası yağı işe yarar mı? Bilmiyorum bunu. Pas <laughs> geçiyorum. E, cildim kuru ve sivilceli. Evet, cildinizin hem kuru hem sivilceli olması biraz garip geldi bana. Yani belki karmadır. E, bazı yerleri kuru, bazı yerleri e, sivilcelidir. Cilt bakımı konusunda çok dikkatliyim ama ne yapsam geçmiyor. Rutin önerisi lütfen demişler. Azelaic asit kullanabilirsiniz. Hem sivilceleriniz azalmasını ve hem de cildinizin nemlenmesini sağlayabilir. Benim kendi biliyorsunuz ki Be Loved markam var. Burada da güzel bir azelaic asit serumumuz var. İçerisinde niasinamid ve hyaluronik asit de var. İşinize yarar. Yüzünüzü yıkıyorsunuz, azelaic asit sürüyorsunuz. Sonra sabah güneş koruyucu, akşam da güzel bir nemlendiriciyle cilt bakım rutini oluşturdum size. Şipşak. Gözaltı çukurlukları ve morlukların tedavisi nedir? Genelde dolgu yapıyoruz, gözaltı ışık dolgusu. E, dolgu istemeyen ya da yeteri kadar çukur olmayan hastalarda da nükleofil ice gibi çeşitli mezoterapiler mümkün. Tabii bunu kişi bazlı değerlendirip tedavi önerisi daha uygun olacaktır. Bazen kök hücre, bazen altın iğne, bazen de değişik cerrahi tedavileri de önerdiğimiz oluyor. Kapalı komedonlar için karma ciltlere tavsiyeniz nedir? Biraz kendi markamın reklamı yapmak gibi olacak ama komedonlarınız varsa açık ve kapalı, benim enzim peelingimi haftada iki gece olmak üzere yaz ve kışın kullanabilirsiniz. İçerisinde meyve asitleri var, hyaluronik asit var ve azelaic asit var. Ne oluyor? Komedonlarınızın azalmasına, siyah noktaların azalmasını sağlıyor. Dediğim gibi yazın da kullanabilirsiniz. Sabah güneş koruyucu kullanmak şartıyla. Kanser hastalarının dikkat etmesi gereken kozmetik içerikler nelerdir ve medikal işlemler nelerdir? Bu da güzel bir soru olmuş. Kanser hastaları P R P ve kök hücre e, yaptırılmasını önermiyoruz. Yani hücresel tedavileri kanser hastalarına önermiyoruz. Onun dışında dolgu, mezoterapi, botoks yapılmasında herhangi bir sakınca yok. İçerik olarak da yani cilt bakım içeriklerini hemen hemen kullanabilirler. Yani belki işte egzozom içerikli kremleri, serumları, yine aynı şekilde kök hücre içerikli krem ve serumları tercih etmesinler. Onlar zaten Şu anda Türkiye piyasasında çok az markada var. Botoks ve gençlik aşısı sormuş. Ee, ne diyeyim buna? <laughs> Yapıyoruz evet. <laughs> Soru gibi gelmedi çünkü anlayamadım yani. Güneş kremi kullanmakta çok zorlanıyorum. Yağlılık hissi bırakıyor. Su bazlı ağırlık yapmayan öneriniz nedir? Yani Yves Rocher'in e, parlama karşıtı, yağlı his bırakmayan güneş koruyucularını, e, S V R'nin ve Topikrem'in güneş koruyucularını öneriyorum. Bunlar e, suya ve tere dayanıklı güzel güneş koruyucular. Kristal dolgunun zararı var mı? Kristal dolgu dediğimiz kalsiyum hidroksiapatit içeren dolgudur. Bir zararı yok. Yok. Erkek günlük bakım sıralaması nasıl olmalı? Yüz yıkıyoruz. Ondan sonra serum kullanıyoruz. Nemlendirici, gündüz güneş koruyucu kullanıyoruz. Yani erkekle kadın arasında çok ciddi bir fark yok. Arada yine tonik kullanabilirsiniz. Hocam kolajen sivilce yapma nedenleri nelerdir? Kolajenin sivilce yapma nedenlerini sormuşlar. İlk başta kolajen kullandığımızda bütün hücreler uyarılıyor. Ee, ve e, yeniden yapım artıyor. Yeniden yapım arttığı için tıpkı ergenlik dönemindeki yeniden yapım arttığı gibi sivilcelenmeler olabiliyor. Önce cilt bir sebum kusuyor. Sonra da normal seviyesine geri dönüyor. Ee, bazı içerikler kolajen, yani cildin rejenerasyonunu arttırdığı için sadece kolajen değil, ilk başta sivilce yapabilir. Bir hafta on gün dayanmak lazım. Retinol serum kapağı açıldıktan sonra buzdolabında saklanırsa en geç ne zaman kullanmalı? Onların arkasında yazar arkadaşlar. E, açıldıktan sonra ne kadar süre sonra raf ömrü var. Şimdi retinolün de içerikleri var. Granaktif retinol var, retinaldehit var. O yüzden hepsi birbirinden farklı. Bir süre söylemeyeyim ben ama ortalama bir yıl on iki ay dayanıyorlar diyebilirim. Retinol uzun süre dayanıyor. Yani C vitamini gibi okside olmuyor. Eğer soru buysa. Retinol serumları bahar ve yaz aylarında kullanılır mı? E, alfa hidroksiasit ve beta hidroksiasit retinol ile beraber kullanılır mı? Beraber kullanmayın. Çok güçlü olurlar. Yaz aylarında da retinol kullanımını önermiyoruz. Daha e, minik içerikler, azelik asit gibi, niasinamid gibi içerikler yaz için daha uygun. Hamilelikte botoks yapılır mı? Yapılmaz. Dolguda botoks da hamilelik döneminde yapmıyoruz. Göz kapağı estetiği estetik cerrahları mı yoksa göz doktorları mı yaptırılmalı? İkisini de yaptırabilirsiniz. Göz çevresinde ince çizgiler için neler yapılmalı, nelere dikkat edilmeli? Şimdi ince çizgiler eğer kuruluğa bağlı ince çizgilerse hyaluronik asit serumlar ya da işte içinde GABA, ipek ağacı ekstresi, yine E G C G gibi içerikler olan nemlendirme özelliği yüksek serum ve kremleri kullandığınızda göz çevreniz nemlenecektir ve ince kırışıklıklar azalacaktır. Bizim kliniğimize gelip göz çevresi mezoterapileri ve eğer kasa bağlı bir kırışıklıksa botoks da yapabiliriz. Özellikle kas ayaklarına. Botoks dışında yüz terlemesi için ne öneriyorsunuz? Umarım ki soruyu görürsünüz sevgiler. Tabii ki görüyorum. Bütün her şeyi Hiç şey yapmadan, atlamadan iltifat övgüleri falan atlıyorum. Onları tabii ki söylemeye gerek yok ama soru bazındaki her şeyi yanıtlamaya çalışıyorum buradan. Yüz terlemesi için ne önerirsiniz? E, Mikro botoks yapabiliriz. Botoks dışında ne önerirsiniz? Biraz şey, e, terlemeyi azalttığı gösterilmiş. Özellikle Ulthera gibi e, ya da lazer e, aktif şeylerin, bazı lazer türlerinin azalttığı gösterilmiş ama benim lazer tecrübem çok olmadığı için hani şuna gidin, şunu yaptırın ya da ben yaptım şöyle oldu diyemeyeceğim. Saçlarım çok yıprandı. Lütfen ürün önerisi, yıllardır uzamıyor. Yani saçları içten beslemek de mantıklı. Biyotin içerikli takviyeler kullanabilirsiniz. Bizim kliniğimize geldiğinizde de P R P yapıyoruz ya da saç mezoterapisi yapıyoruz. O da saçın gerçekten uzamasını, hızlı uzamasını sağlıyor. Tavsiye ederim. Hassas ciltler için retinol önerir misiniz? Öneririm yani. Bilmem, değerlendirmek lazım. Niye hassas? Neye göre hassas? Cilt bariyeri bozulmuş. Polialerjik bir cilt mi? Egzaması mı var? Hani hassasiyet neden kaynaklanıyor? Ee, kaşıyor mu? Stres mi? Yani bunlar çok önemli. Ama önerilebilir. Neden olmasın? Merhaba hocam, botoks antikoru oluştu. Asla tutmuyor. Antikor etkisini nasıl çözebilirim? Bununla ilgili çalışmalar var. Ee, ozon tedavileri yaptıran kişilerde antikorların azaldığını e, iddia eden bilimsel çalışmalar yok ama söylentiler var diyeyim. Bununla ilgili çalışmalar herhalde var, de, de, devam ediyor. Benim karşıma çıkmadı. Bunu deneyebilirsiniz. Ve bir süre botoks yaptırmamayı deneyin. Yani en azından bir buçuk yıl botoks yaptırmayıp bir buçuk yıl başka markanın e, ürününü kullanabilir. Atıyorum siz Dysport kullanıyorsunuzdur, antikor gelişmiştir, alergen botoks kullanırız. Bağırsak problemim var. Hangi vitamin kullanmayın? Bağırsak sorunu cilde etkisi nedir? Yani bağırsak probleminizin ne olduğu önemli. Yani ishal misiniz, kabız mısınız, şişkinlik mi var? Ona göre bakmak lazım. Ama e, bağırsak için e, probiyotikleri öneriyoruz. Yine aynı şekilde liften zengin e, içerikleri öneriyoruz. Nestle'nin bir ürünü var, onu kullanabilirsiniz. E, liften zengin, şu an adı aklıma gelmedi. Bulursam buraya koyarım, şuraya bir yere. O faydalı. Bunu kullandığınızda bağırsak problemleriniz azalıyor ve cilt kaliteniz artıyor. Böyle bir e, yakın bir ilişkileri var bağırsakla cildin. dokuz nokta lifting ilk gün yüz yukarı çekildi. Sonra yine aynı şekilde hocam falan falan demiş. Nerede yaptırdınız ve hangi ürün kullanıldı, o da önemli. Bu tabii tedavileri doğru hastaya seçmek lazım. Ee, çok ağır bir yüzde, çok cilt altı yağ dokusu kalın bir yüzde başka tedavileri öneriyoruz. Altın iğne ya da dolgu gibi yüzü yukarı kaldırması için. Jinekomasti ameliyatı yazın yapılır mı? Skar izleri güneşten etkilenir mi? Çok minik skar izleri kalıyor. Jinekomasti erkekte kadın tipi meme büyümesi dediğimiz bir şey. Plastik cerrahlar yapıyor, biz yapıyoruz. Yapılabilir. Bir sorun olmaz yani. Paris ışıltısı neden yaptırmalıyız? İçerikleri nelerdir? <laughs> Paris ışıltısını cildinizin gözeneklerinin sıkılaşması için yaptırmanız lazım.
Daha parlak e, ve cildin sarkmasını önlemek için yaptırabilirsiniz. E, içeriklerinden Instagram sayfasına bakabilirsiniz. Orada birçok içerik var. Çapraz bağlı olmayan hyaluronik asitten tutun, işte <clears throat> glutatyona, çeşitli amino asit ve mineralleri teker teker e, saymayayım şimdi burada. Benim gözeneklerim açık, e, ne yapmalıyım diye bir soru gelmiş. Gözenekleriniz açıksa mezoterapi yaptırabilirsiniz. Benim enzim peeling, azelaic asitimi kullanabilirsiniz. Gözaltı torbası için e, serum ya da krem paylaşmıştınız. Acaba adı neydi? E, S V R markasının Relax serumu. Güzel bir göz torbası azaltıcı serum. İçerisinde kafein olan serumlar, yine işte GABA olan e, serumlar, e, güzel bir e, serum ve krem içerikleri. Ozon yağı hakkında ne düşünüyorsunuz? Bana şimdi geldi bir tane, kullanıyorum. Bir şey söylemek için erken değil. Cilt gözenekleri için önereceğiniz bir tonik ya da serum var mı? E, markası ile lütfen demiş. Genelde markası ile söylüyorum burada da çoğu zaman. E, tonik olarak ya benim enzim peelingimi kullanın. Çok güzel bir şey. Gerçekten kırmızı kutuda olan. E, Beloved enzim peeling diyorum o zaman. Yaz için cilt bakım rutini videosu çektim. Tragus deldirmek riskli mi demiş. Tragus kulağın bir kıkırdak yapısı. Riskli olabilir. Enfeksiyon riski var ama onun dışında çok ciddi bir risk söyleyemem. Azelaic asiti nemli cilde mi yoksa kuru cilde mi uygulamalıyız? Hafif nemli cilde uygulayabilirsiniz. Çok kuru olmasın. Zaten yüzümüzü yıkıyoruz ya. Zaten bir nemlilik oluyor yüzü yıkadıktan sonra uyguluyoruz. Hafif nemli cilt olması daha uygun olur. Ee, ama kuru cilde de uygularsanız bir sorun yaşanmaz. Benzer sorular var. Onları geçiyorum. Böyle milyon tane soru sormuşsunuz. Valla herkese teşekkür ediyorum buradan. Instagram takipçilerime. Beni Instagram'dan takip etmiyorsanız takip edin. Orada da güzel içerikler, kısa hap bilgiler paylaşıyorum. Ve bazen de sevimli, işte eğlenceli içerikler de oluyor ara ara. Keyifli bir Instagram sayfam var yani tavsiye ederim. En etkili yüze lifting yapan işlem hangisidir? Altın iğne, radyo frekans ve lifting aşıları ve dolgu, hayalet dolgu güzel lifting yaparlar. Beloved güneş koruyucu gelir mi? Bu yaz gelmeyecek ama seneye Beloved güneş koruyucu gelir diye düşünüyorum. Bakalım. Yüz yogası hakkında düşünceleriniz neler demiş. Yüz yogasını ben de tavsiye ediyorum. Benim yüz yogası ile ilgili videom da var. Oradan bakabilirsiniz. Kore'den aldığınız Real Shot'tan memnun kaldınız mı? İçinde Centella asiatica olan ve özel mikro iğnecikleri olan Kore'ye özgü bir krem. Memnun kaldım. Ee, güzel. Ama yazın kullanılmaz büyük ihtimalle. Kış döneminde. Son zamanları diyelim. Ama memnun kaldım yani. Herkese teşekkür ediyorum iltifat yazanlar için. Çok sevenler, ben de sizi seviyorum. Tanışmak isteyenler. Şekeri nasıl bırakabilirim? Ben yine şekeri bıraktığım dönemdeyim şu anda.
Bırakıyorum diyeceksiniz ve bırakacaksınız. Bu kadar basit yani. Hani yani bunun için şey yapmayın kendinize, nasıl bırakacağım acaba demeyin. Yemediğiniz anda bırakmış oluyorsunuz. Yani aslında çok basit. Yani bazı şeyleri yapmak çok basit. Hani ben sigara içmiyorum, hiç öyle bir bağımlılığım olmadı. Ama bana garip geliyor yani. Hani bırakmak çok kolay. İçmediğinizde bırakıyorsunuz yani, ya da yemediğinizde bırakıyorsunuz. Yani ne kadar zor olabilir ki? İki gün, üç gün zor olur herhalde. Yani canınız ister. Dördüncü gün yani yok yani, olmayınca yemeyeceksiniz ya da içmeyeceksiniz. Deneyin yani, bir, bir şans verin kendinize. Evet, benim nereli olduğumu sormuşlar. Ankaralıyım. Ee, Azerbaycan'a sevgiler buradan. Çok fazla Azerbaycan'dan takipçimiz var. Amerika'dan, Almanya ve Kıbrıs'tan bol miktarda takipçimiz var. İlk beşim bu şekilde şey, istatistiklere baktığımda. Ee, diğer ülkelerde herhalde bundan sonra geliyordur. İlk beşi gösteriyor ya Instagram. Hyaluronik asit içeren kremleri de mi ıslak cilde uygulamamız gerekiyor diye bir soru gelmiş. Ee, aslında o kremlerin içerisinde cildi nemli tutmayı sağlayacak alt yapıda e, maddeler var. Ama zaten yüzümüzü hemen yıkadıktan sonra bu kremleri uyguladığımız için hafif nemli olmasına fayda var. Yani kupkuru cilde uygulamayın. Göz altına dolgu dışında anti-age uygulamalar var mıdır? Ee, tabii ki de var. P R P yapabiliriz, kök hücre yapabiliriz, nükleofilize ve çeşitli göz çevresi mezoterapileri e, dolgu dışında göz çevresini gençleştiren içerikler. Sizce memede damla protez mi yoksa yuvarlak protez mi daha estetik duruyor? Kas üstü mü kas altı mı? Aa, şöyle yani ben kendim de yani kadın olsaydım kesinlikle yuvarlak protez yaptırırım. Çünkü üst polü dolgun oluyor. Damlaların üst polü boş oluyor. Dolayısıyla üst polü dolgun olsun yani bikini falan giydiğinizde de kıyafet giydiğinizde daha volümlü dursun. O yüzden yuvarlak ben tercih ediyorum. Hastalarıma da böyle öneriyorum yani yuvarlak yapalım diye. Çok değişik meme türleri var. İşte tüberöz meme gibi ya da işte çeşitli meme asimetrilerinde bazen damlalı kullandığımız oluyor. Hiç doku yoksa, dümdüzse, erkek gibi ise kasın altına yapıyoruz. Değilse bir miktar cep varsa o zaman dual plan yapıyoruz. Yani bir kısmı kas üstü, bir kısmı kas altı. Benim tekniğim bu şekilde. Bu arada şey de sormuşlar, hocam hiç ameliyat yapmıyorsunuz, hiç görmüyoruz siz diye. Yani ameliyathaneye gittiğimde bir şey paylaşmak çok doğru gelmiyor bana yani. Çünkü benim oradaki amacım o ameliyatı yapmak ve önemli bir iş. Konsantrasyonumu selfie çekmekle, işte ameliyathanede video açıp konuşmakla harcayamıyorum açıkçası. Ameliyat sonrasında da gücüm kalmıyor. Dolayısıyla ameliyat yapıyorum ama siz görmüyorsunuz. Yani ben bir plastik cerrahım. Ameliyat tabii ki de yapıyorum. Biz ameliyathanede nefes alıp veriyoruz yani. Botoks ileriye dönük sıkıntı yaratır mı? Mimik çok kullananlar için önerilir mi? İleriye dönük bir sıkıntı yaratmaz. E, botoks bıraktığınızda atıyorum hamilelik dönemi, gebelik dönemi, emzirme döneminde bırakıyoruz. O dönemde herhangi bir kişiler sıkıntı yaşamıyorlar. Normal kas aktiviteleri geri geliyor. Dolayısıyla uzun vadede sıkıntı yaratacak bir durum yok botoksla ilgili. Herkese sevgiyle kucaklıyorum. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.